Ay anne ne yapıyorsun ya? Uyuyoruz görmüyor musun? Ya ne oluyor ya?
Aa, Duru ablam at gözlüğü takmış.
Ay!
Ay!
Niye yatıyorsunuz bu küçük yatakta? Bu yatak boşken niye sıkıştınız buraya?
Biz anlaşamadık da ondan.
Niye anlaşamadınız?
Ya kimin nerede yatacağını ayarlayamayınca böyle oldu.
Ha. İyi. Madem bu yatak boş, biz de İpek'le burada yatalım.
O nereden çıktı şimdi ya? Ne alakası var anne? Biz annesiyle yatacak kız yaşını çoktan geçtik.
İyi ya işte, o yüzden. Sizin yaşınız geçmiş olabilir ama ben gençliğimi özledim. Bu gece gençlerle uyuyacağım.
Halamla ilk defa aynı odada kalacağım. Oley. Ay halasıyla aynı odada kalacakmış prenses. İyi o zaman ben de gideyim de arada yatayım bari.
Bacaklarını kırarım vallahi. Yat oraya. Sen de şımarıp durma nenem yok diye. Vallahi geldiğinde anlarsa paralar seni. Biliyorsun yorganın üstüne yatılmasından nefret eder.
Oh ya, yerde yatmaktan kurtuldum. Zaten babam da çok horluyordu.
Onu harlıyor denmez kızım, horluyor denir.
Babamınkisi horlama değil, harlama.
Ne yapsın adam? Ha? Bütün gün elinde güğüm sokak sokak süt satıyor bizim için. Sırf biz mutlu olalım diye. Babanın hakkını ödeyemeyiz.
Ay anne gece gece amma dram yaptın ha. Hadi tamam yatın uyuyun artık ya.
Oh. Ay.
Günün en güzel anı Perihan. Yani akşam yemeği de yesem, böyle içim kıyıldı mı? Senin portakallı reçelle benim zeytinden bir tane yedim mi rahat ediyorum. Sen de mi istiyorsun kız? Çöm şöyle çöm, gel.
Yok, afiyet olsun. Sana bir şey diyeceğim de bilemedim şimdi. Bugün Nuriye geldi bana. Ona da Nurcan söylemiş. Şakir'le Dudu'yu konuşurken dinlemiş. Güya Şakir Dudu'yu kaçıracakmış.
<coughs> Kaçıracağım ne ya? Kızın anası babası kızı vermeye dünden razı. Kaçıracağım ne?
Yani ben de öyle düşünüyorum da. Acaba diyorum bizim Şakir Dudu'yu kaçırayım da masraf olmasın mı diye düşünüyor.
Ya olur mu öyle şey? Muhtaroğlu hiç kız kaçırır mı? Benim siyasi kimliğim ne olacak? Ha? Nerede bu? Yoksa bu gece de mi eve gelmedi? Perihan? Yoksa Dudu'yu bu gece mi kaçıracak? Ara, ara Nuriye'yi ara, kızı zapt etsin ara.
Arayayım, arayayım. Ay, ay tersim döndü.
Ay, ne oluyor ya gece gece? Ay neneme bir şey mi oldu acaba?
Oh, Perihan ablaymış.
Ay gündüzler bitti şimdi gece mi arar oldular anne?
Alo, Perihan abla. Hayırdır inşallah bu saatte?
Ay Nuriye, çocuklar bu gece kaçacakmış Sefer öyle diyor.
Bu gece mi? Ha, isabet olmuş o zaman.
İsabet mi oldu? Kız sen ne diyorsun? Aa, kaçmalarını mı istiyorsun yoksa?
Ha yok, şey diye dedim. Biz bu gece Dudu'yla birlikte uyuyoruz. Nenem kaplıcaya gidince onun yatak boşa çıktı. O yüzden dedim isabet oldu diye.
Ha, ha sen ona diyorsun. Ay kız Nuriye, vallahi aferin sana ha. Tehlikeyi çözmüşsün. Ha, iyi yat yat yat. Birkaç gün daha yat sen Dudu'nun yanında. Ay hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
Ay anne bir uyutmadım vallahi ya. Geldin geleli ne sohbetin bitti ne telefonun bitti yani. Ya hadi yatın uyuyalım artık ya. Vallahi bak yoksa gideceğim antrede yatacağım ha.
Sen niye beni uyutmaya çalışıyorsun acaba? Ha?
Ay hala anlamıyor musun anne? Seni uyutacağım, kaçacağım sonra ben.
<sighs> Ben böyle bir kız doğurmadım. Benim kızım ne anasına ne babasına böyle bir şey yapmaz. Yapamaz.
Anne yine drama bağladın ya. Şaka yapıyor, anlamıyor musun? Yat hadi.